Merhaba arkadaşlar. Ertan Hoca ile sayılara yolculuk son hızıyla devam ediyor. dört çarpı dört L G S tadında matematik dört soru dört çözüm bölüm beş. Başlayalım. on yedinci sorudayız arkadaşlar. Aşağıda bir tarla ve bu tarlayı süren traktöre ait görsel verilmiştir. Evet. Tarlaya ait en boy uzunlukları kötenin uzunluğu gösterilmiştir. Evet, iki üssü üç metre. Ee, ürün ekimine hazır hale getirmek için tarlasını sürmek isteyen Selami traktörüne köteni, kötenini takarak sürme işlemine başlamıştır. Evet, maddelere bakalım. Tarlanın bir ucundan sürmeye başlayan Selami traktörün kötenin uzunluğu kadar bir alanı taramaktadır. Köten uzunluğundaki mesafeyi taradığında geri dönüyor. Sürülmeyen yerden aynı işlemi devam edecek, ediyor. Bu şekilde tarlada sürülmeyen herhangi bir yer kalmıyor. Traktör dakikada iki yüz kırk metre yol gidiyor. Buna göre Selami bu tarlayı kaç saatte sürer demiş. Başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar. Enimiz belli. beş çarpı iki yüz elli yedi metre. Kötenimizin genişliği belli. iki yüz elli üç metre. Acaba biz bu kötenle kaç kere yat-, yan yan sürmemiz gerekecektir? Demek ki beş çarpı iki yüz elli yediyi iki yüz elli üçe bölüyoruz. beş çarpı iki yüz elli dört yani iki yüz elli dört on altı olduğu için beş kere on altı seksen kez. seksen kere tur yapmamız gerekiyor. Tarlamızın uzunluğu beş çarpı altı üzeri üç metreydi. O da beş çarpı iki yüz on altı yani bin seksen metre eder arkadaşlar. Evet, bin seksen metreyi iki yüz kırk metreye bölüyoruz. Çünkü dakikada iki yüz kırk metre yol gidiyordu bizim traktörümüz. O zaman ta-, tarlanın boyu boyunca dört buçuk dakikada gitmektedir. O zaman dört buçuğu seksen kez tekrar ettiği için üç yüz altmış dakikada tamamlamaktadır. E o da altı saat eder. Yani cevabımız B şıkkıdır. on sekizinci sorumuz. Aşağıda bir habere ait bilgiler verilmiştir. Dünyanın en uzun pizzası iki bin on altı yılında Napoli'de iki yüz elli şef tarafından on bir saatte yapılmış. Rekorların, e, kitabını ne demiş? Dünya rekorunu elinde tut-, bulunduran pizzanın toplam uzunluğu bin sekiz yüz elli üç tam yüzde seksen sekiz metredir. Bunu ne yapıyormuşuz? Santimetre cinsinden bilimsel gösterimini istiyor bizden. O zaman bin sekiz yüz elli üç tam yüzde seksen sekiz metreyi santimetreye çevirirsem bir, sekiz, elli üç, evet, virgül iki basamak sağa gidecektir. Çünkü bir metre yüz santimetreydi. seksen sekiz santimetredir. Bunu da bilimsel yazmak istiyorum. O zaman virgülümü şu bir ile sekiz arasına yazıyorum. bir tam E, seksen beş, üç yüz seksen sekiz çarpı on üzeri, bakın sayıyorum. Kaç adım? bir, iki, üç, dört, beş adım. beş adımsa on üzeri beştir. Demek ki santimetre olarak cevabımız D şıkkı olmalıdır. Geldik on dokuzuncu soruya. Saydam ve opak şeritlere sahip bir kumaştan üretilen zebra perdeler görünümünden dolayı bu ismi alıyor. Zebra perdeler yapılırken ön ve arka olmak üzere iki kat kumaş kullanılıyor. Aşağıda Meral Hanım'ın evine yaptırdığı zebra perdenin açılmış halinin görseli ve zebra perde ile ilgili bilgiler verilmiş. Zebra perdenin kumaşının metrekare fiyatı yüz yirmi T L'dir. Zebra perdenin alt kısmında bulunan etek kısmının toplam ücreti yetmiş beş T L'dir. Buna göre Meral Hanım'ın yaptırdığı zebra perdenin ücreti kaç liradır demiş. Şimdi bakalım. O zaman şu e, barları, yani çubuklarımızı çıkarmamız gerekir. Kök elli yani beş kök ikidir. Aşağıdaki barımızda kök otuz ikiymiş. O da dört kök ikidir. Toplarsam dokuz kök ikidir. O zaman elli dokuz kök ikiden dokuz kök ikiyi çıkarırsam yüz elli kök ikilik bir perde kalıyor arkadaşlar. Evet, alan eşittir yüz kök iki çarpı yüz elli kök iki ama iki kat olduğu için çarpı ikidir arkadaşlar. O da eşittir. Ee, yüz elli çarpı iki e, kök iki çarpı kök iki ikidir. iki kere iki dörttür. dört çarpı yüz elli altı yüzdür. yüz ile çarparsam iki sıfır daha ilave ederim, santimetre karedir. E peki bu ne kadar metrekaredir? Her e, buraya gidersem desimetre kare olur. iki sıfır daha kaydırırsam metrekare olur. altı metrekaredir arkadaşlar. E bu da o zaman ücret ne kadardır? Eşittir altı çarpı yüz yirmi T L'dir. Yani yedi yüz yirmi T L. Ama yetmiş beş lira da etek ücretidir. O zaman yedi yüz yirmi artı yetmiş, e, evet yetmiş beş eşittir yedi yüz doksan beş T L eder arkadaşlar. Yani aradığımız cevap A şıkkıdır.
Evet, yirminci sorudayız. Aşağıdaki tabloda bir hastanenin bazı polikliniklerinde, polikliniklerinde bir hafta içerisinde muayene edilen hasta sayıları verilmiştir. Dahiliye kliniğine gelen hasta sayısı X, göz klin-, polikliniğine gelenden fazladır. Ha, o zaman şu gözü bir bulalım. Evet, on üzeri üç olduğuna göre ben virgülü üç basamak sağa kaydırdığımda beş yüz doksan üç hasta ediyor. Hmm. Demek ki X beş yüz doksan üçten fazlaymış. K B B yani kulak, burun, boğaz. Bunun değerini bulalım. Ondan da azmış. O zaman iki basamak on üzeri iki olduğuna göre ben virgülümü iki basamak kaydırıyorum. yedi yüz on sekiz kişi yapıyor. yedi yüz on sekiz. Demek ki bizim, e, dahiliyedeki hastamız beş yüz doksan üçten fazla, yedi yüz on sekizden az. Buna uygun sayıları bulalım. Evet, A şıkkına bakıyorum. on üzeri üç ile çarpmış. O zaman bunun değeri üç basamak virgülümü kaydırırsam beş bin dokuz yüz seksen ediyor arkadaşlar. Bu çok fazla. B şıkkına bakıyorum. on üzeri üç ile çarpıyorum. Virgülü üç basamak kaydırıyorum. beş yüz doksan beş. Evet, beş yüz doksan üçten fazla. beş yüz doksan beş sayısı bu iki sayı arasında mıdır? Kesinlikle. Diğer şıkkımızı kontrol edelim. Bu arada cevabımız B şıkkı. sıfır tam yüzde yetmiş iki çarpı on üzeri üç eşittir. Evet, virgülü üç basamak kaydırıyorum. yedi yüz yirmi. Hatta bakın da, e, K B B'den de fazla. Olmadı. D şıkkı on üzeri dört demiş. dört basamak kaydırıyorum. Bunun değeri de yedi bin yüz elli ediyor arkadaşlar. Ve bayağı bir fazla. Aradığımız cevap gerçekten B şıkkıdır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. İyi